Hatta dışarı liciye. Diyamızı liciye.
Ne?
Hasarya. Ne? Yani qila ne?
لا
Tamam. Geçemem. Allah bir tane haber.
Yaklaşık yirmi yıldır Diyarbakır'da simit satıyorum. iki bin sekiz iki bin on arasında iki yıllık inşaat bölümünü bitirdim. iki bin ondan sonra da işte K P S S, şimdiye kadar hep simit satarak K P S S çalıştım. Ana babama baktım. Hiç evlenmedim. Eğitim hayatımı da hiç aksatmadım. seksen bir nokta üç yüz yirmi bir puan aldım. Beyoğlu Göz Eğitim Araştırma Hastanesi'ne atandım. Atama gelmeyince hep hüzün olunca artık ina-, insan inan-, inanası gelmiyor. Yani gerçekten gelmiyor. Arkadaş bana linki gönderince inanmaya başladım. Linki göndermeyene kadar da inanmadım. Atamaya arkadaşım tercihlerimi yaptığı için o baktı. Sonuca hep ben bakarken şey oluyordu. Nasıl? Hani ben bakarken hep olumsuz gelince ben bu sefer arkadaşıma dedim sen bak. E, o olumlu sonucu verince ben şaşırdım. Lise arkadaşım diye. Beraber diye ben yapayım evde dedim yaptım. Bu sefer sen tercihlerini ne yapmışsan ben ikindi de aynısını yap. Allah'a çok şükür geldi. Sevindim. Ne diyeyim, evraklar, evrakları, evrakları toplamaya çalışıyorum. Gideceğim işte. Vallahi nasıl diyeyim, insan uçması geliyor. Uçması geliyor. Yani, yani bu yaşa kadar üç, kaç yıl, on beş yirmi yıldır gelmeyince insan ne diyeceğini şaşırıyor. Hani gelince herkes şaşırdı. Ailem hepsi, herkes kardeşlerim inanmadı.
Hani yani hiç kimse inanmadı gerçekten. İnsan selam vermiyor. İnsanlar hep selam vermeye başladı. Yani herkes aramaya başladı. Hep çalış, hep olumsuz sonuç gelince artık iki bin yirmi dörtte insan inansın gelmiyor gerçekten. Arkadaşım atınca ben şükür ettim. Dedim ki sen bana uğurlu geldin. Vallahi bundan sonra ne yapacağım? Bir Allah'ın izniyle yani şey, asaleti alana kadar belki hani mühendisliğe çevirme ya da bir bölüm daha okumayı düşünüyorum. Eğitimde korkmayacağım. Yani benim hayatım hep eğitim. Hep kitap okumak. Beş kardeşim var, hepsi evli. Nasıl? Hani baktım kimse ana babaya bakmıyor. E, evlenen insan değil gibi ana babaya bakamıyor. Ben de mecbur. Hiç olmazsa ben onlara ana babaya bakma, hizmet yapmak. Yani hani evlenen insan gerçekten ana babasına istediği gibi yapamıyor. Ama hani evlenmedinse hiç olmasa yapabiliyorsun. Elinden geleni her şeyini yapabiliyorsun. Evlendin. Hani evlendiğinde çocuktu, hanımdı, şu budur. Abi hani hayatının yüzde sekseni onlara adamak zorundasın. E yüzde yirmi de bazen hani ana babayı ihmal edebiliyorsun. Hem de çalışarak hem hani simit satarak gerçekten yani nasıl kafa dağılınca bilgi şeyi oluyor, dağınıklığı oluyor. Bilgi dağınık ders çalışırken özellikle sınavlarda sınava girerken stres çekiyorsun. Kafan yoğundur, stres çekiyorsun. Beşte kalkıyorum, beşte kalkıyorum, namazımı kılıyorum, ondan sonra beş buçukta simide gidiyorum. İşte beş buçukta gidiyorum, on bir on ikiye kadar simit satıyorum. Ondan sonra geliyordum. Anne gidip yer bu, bulana kadar, ev tutana kadar anne burada kalacak. Ondan sonra onu yanıma alacağım. Yani çünkü ben ondan kopamıyorum ha. Ama benim bir yaşam, o olmasa ben yaşayamıyorum ki. Ben hani kafam hep ona. O vallahi o da çok sevindi ama inanmadı bana. Hani hep olumsuz gelince o inanmadı. O da inanmadı. Hani dedim gerçekten diyor yok diyor vallahi. Hani gerçekten onu da hani ondan sonra kağıda gösterdim, hani okuma yazma da yok. Belki bana yani belki şaka yapıyorum. O da yeni. Hani dedim gidi, dedim İstanbul'a gidiyorum. O zaman inandı.
Diyam lemizde.
Abi sen buranın okulunu okudun yoksa yok?